Abdülbaki, Kemal, Zübeyir Birlik ve Zeki Alabalık dosyasındaki inkar ve cezasızlık son bulsun. Bugün gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın dokuz yüz dokuzuncu haftasındayız. Bugün aynı zamanda Galatasaray'ın bize yasaklanmasının iki yüz onuncu haftası. Dört yıl önce Galatasaray'da başlayan yasaklar bugün konserler, festivallerle devam ediyor. İktidar, valilikler ve kaymakamlıkların eliyle uyguladığı yasaklama kararlarını toplumu susturmanın, kendi ideolojine itaate zorlamanın aracı olarak kullanıyor. Bugün bir kez daha hatırlatıyoruz. Galatasaray, çeyrek asırlık bir emekle yarattığımız bizim mekanımızdır. Ne kayıplarımızdan ne de Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. dokuz yüz dokuzuncu haftamızda bizi susturmak isteyen iktidarın cezasızlık politikasının bir örneği olan Abdülbaki, Kemal, Zübeyir Birlik ve Zeki Alabalık dosyasını kamuoyu ile paylaşıyoruz. yirmi altı yaşındaki Kemal Birlik ve otuz dört yaşındaki Zeki Alabalık, Kızıltepe Ceza İnfaz Kurumu'nda hükümlüydü. üç yıl dokuz aylık cezalarını tamamlayacakları yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde tahliye edileceklerdi. Kemal ailesine bizi almaya kalabalık gelin diye mektup yazmıştı. Baba Abdülbaki Birlik ve kardeşi Zübeyir Birlik tahliye günü hapishaneye gitti. Askerler onları kapıdan içeri aldı. Ama ne tahliye olanlardan ne de karşılamaya gidenlerden bir daha haber alınamadı. Görgü tanıkları onları Kızıltepe'de askeri bir araca bindirilirken gördüklerini ailelerine anlattı. Birlik ve Alabalık ailesi yerelden ulusala ilgili tüm makamlara başvurdu. Ancak soruşturma dosyası iki bin on iki tarihine kadar Kızıltepe Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tozlu raflarında kaldı. İ H D Mardin Şubesi ve aileler iki bin on üç yılında tekrar savcılığa başvurdu. Kayıpların Yurtderi Efare köyündeki eski bir su kuyusunda oldukları duyumu üzerine söz konusu kuyuda kazı çalışmaları yapılmasını talep etti. Savcılık talimatı ile yapılan kazı çalışması sonucunda çok sayıda insan kemiğine ulaşıldı. İstanbul Adli Tıp Biyoloji İhtisas Dairesi tarafından incelenen kemiklerin Abdülbaki, Kemal, Zübeyir Birlik ve Zeki Alabalık'a ait oldukları tespit edildi. Aileler ve İnsan Hakları Derneği kayıplardan sorumlu oldukları gerekçesiyle dönemin Kızıltepe Jandarma Komutanı Vekili Hasan Atilla Uğur ve diğer görevliler hakkında suç duyurusunda bulundu. Kemal ve Zeki ile aynı dönemde cezaevinde bulunan tanıklar dönemin jandarma ilçe komutanı Hasan Atilla Uğur'un Kemal Birlik'i ölümle tehdit ettiğini, cezaevinde görevli olan bir tanık ise tahliyelerden iki gün önce Uğur'un cezaevini arayarak Kemal ve Zeki'nin tahliye gününü sorduğunu savcılıktaki ifadelerinde anlattı. Ailesice cezaevine gelen Atilla Uğur'un Kemal'i buradan çıktığın gün benim için bayram, seninse felaketin olacak diye tehdit edildiğini söyledi.
Kızıltepe Cumhuriyet Başsavcılığı yürüttüğü soruşturma sonucunda hazırladığı iddianamede delillerin değerlendirilmesi mahkemeye ait olmak üzere soruşturma dosyası kapsamında JITEM örgütünün bin dokuz yüz doksan iki ila bin dokuz yüz doksan altı arasındaki faaliyetleri kapsamında toplamda yukarıdaki kimlik bilgileri yazılı olan yirmi iki kişinin kaçırıldığı ve öldürüldüğü şüphelilerinin bu şekildeki eylemleriyle üzerlerine atılı olan silahlı terör örgütü kurmak ve üye olmak ve tasarlayarak öldürme suçlarını işledikleri tüm dosya kapsamından anlaşıldığından diyerek şüphelilerin cezalandırılmasını talep etti. İddianame mahkeme tarafından kabul edildi ve Albay Hasan Atilla Uğur, dönemin Diyarbakır İl Jandarma Komutanı Albay Eşref Hatipoğlu, Jandarma Komando Bölük Komutanı Ahmet Boncuk, Başçavuş Ünal Alkan ve beş koruyucu hakkında silahlı örgüt kurmak ve yönetmek, silahlı örgüte üye olmak ve tasarlayarak öldürmek suçlarından dava açıldı. Ankara beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yürütülen davada içlerinde kamu görevlilerinin de bulunduğu tanıkların açık, net ve birbiri ile tutarlı ifadelerine rağmen devletin koruması altındaki sanıklar beraat etti. Yapılan istinaf başvurusu ise reddedildi. Birliklerin ve Zeki Alabalık'ın içinde olduğu yirmi iki kişinin yasa dışı keyfi infaz edilmesi veya zorla kaybedilmesi karanlıkta bırakıldı. Kaç yıl geçerse geçsin Abdülbaki, Kemal, Zübeyir Birlik ve Zeki Alabalık için tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, iki yüz on haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.